Hayat değerlidir beşiz beklerken. Kendi başınıza hamile kalamadıktan sonra ne kadar kutsanmış olduğunuzun ve hayatın ne kadar kırılgan olabileceğinin daha da farkında olabilirsiniz. Bu inanılmaz zorluklarla karşı karşıya kalan ve 5 kızlarının hayatta kalmasını sağlamak için yabancı bir ülkeye seyahat etmek zorunda kalan Dimitri ve Varvara Artumpi'nin hikayesidir. Dimitri ve Varvara birbirlerini çocukluklarından beri tanıyorlardı. Evlendiklerinde zaten çocuk sahibi olma hayalleri kuruyorlardı. Varvara doğal yollardan hamile kalamayacağını öğrendiğinde çift doğurganlık tedavisini seçti. Ne de olsa 7 yıldır evliydiler ve hala çocukları yoktu. Çift 2007'de Varvara'nın hamile olduğunu öğrendiklerinde çok mutluydu. 6 hafta sonra ilk doktor ziyaretlerinde hayatlarının sürpriziyle karşılaştılar. Doktorlar onlara sadece bir bebek değil, şaşırtıcı bir 5 bebek beklediklerini söylediler. Ebeveynler ne kadar kutsanmış olduklarına inanamadılar. Ancak doktorlar aynı iyimserliği paylaşmıyorlardı. Bazı bebeklerin hayatta kalma şanslarını artırmak için kürtaj yapılması gerektiğini öne sürdüler. Sevinçle dolmaktan bu kararla yüzleşmeye geçmek çok zor olmuş olmalı. Ancak Dimitri ve Varvara fazla düşünmeden hemen kaderlerine başvurdular. Bazı bebekleri aldırmanın onlar için bir seçenek olmayacağını biliyorlardı. Rus Ortodoks Kilisesi mensubuydular ve yaşam ve ölüm konusunda böyle bir karar verme hakları olduğuna inanmıyorlardı. Onlara göre bebekleriyle ne yapacaklarını seçme gücü sadece Tanrı'ya aitti. Rus tıp yetkilileri 5 bebeğin de hamileliğini destekleyemediği için çift ülke dışında destek ve bakım aramaya teşvik edildi. Neyse ki aile İngiltere'nin Oxford kentindeki John Radcliffe Hastanesi'nde bir İngiliz uzmanın yardımını alabildi. Yerel bir iş adamının cömert yardımı olmasaydı seyahati ve tıbbi müdahaleleri karşılayamazlardı. Kızları doğurmak risksiz değildi. İstatistiksel olarak hepsinin doğumdan sağ çıkma şansı çok düşüktü. Bu rahatsız edici haber uzmanlar tarafından Varvara ve Dimitri'ye iletildi. Varvara'nın hayatı da risk altındaydı. Birden fazla çocuğun doğumunda sıklıkla olduğu gibi. Çift yine de bu İngiliz doktorlara güvenmeye karar verdi. Tüm bebeklerin hayatta kalması için en iyi şansı elde etmek amacıyla hazır bekleyen 18 doktor ve hemşireden oluşan bir ekiple doğumun her aşamasının en ince ayrıntısına kadar planlanması gerekiyordu. Kızlar 10 Kasım 2007'de doğdu. Doğum beklenen doğum tarihinden 14 hafta önce planlandı. Bu 26 haftalık kızlar doğum ağırlıkları 1 kilogram 822 gramla 2 kilogram arasında değişen küçük ve kırılgandı. Doğumdan sonra ikizler hemen küvezlere alındı ve optimum bakım için gereken doğru uzman ekipmanın bulunduğu ayrı tıbbi tesislere alındı. Kızlardan üçü John Radcliffe Hastanesi'nde kalırken diğer ikisi de Londra'daki Queen Charlotte Hastanesi'ne götürüldü ve daha sonra Buckinghamshire'daki Stoke Mandeville Hastanesi'ne nakledildi. Her kızın bir doktoru ve kendilerine atanan iki hemşiresi vardı. En büyük zorluk bebeklerin kendi başlarına nefes almasını sağlamaktı. Neyse ki tüm kızlar bunu yaptı. Doğumlarından sonraki birkaç gün içinde ikizlerden bazıları güçlendi ve hastaneden daha erken taburcu edilebilirdi.
Bazılarının üstesinden gelmesi gereken daha fazla sağlık sorunu vardı ve daha uzun süre tıbbi gözetim altında kalmak zorunda kaldı. Ebeveynleri mucizelerinin gözlerinin önünde gerçekleştiğini görürken inançlarına tutundular. Tıp uzmanları tarafından kendilerine sunulan çok az garanti vardı ancak kızları savaşçıydı ve aile dua ettikleri her şeyi alıyordu. Umduklarından da fazlasını alıyorlardı. Aile şimdilik iki yatak odalı küçük bir dairede yaşıyor ve Ocak 2008'de bir gün Rusya'daki evlerine dönebilmenin özlemini çekiyordu. İlk taburcu edilenler Tatyana ve Nadezhda oldu. Kısa süre sonra Elizabeth onları izledi. Doktorlar ayrıca kızların yeterince gelişmiş bir sindirim sistemine sahip olduğundan emin olmak zorundaydı. Son derece prematüre olduklarından hepsinin bağışıklık sistemi gelişmemişti ancak uzmanlara göre olası herhangi bir enfeksiyondan arındıkları ilan edilir edilmez hastaneden taburcu edilebilirlerdi. Varvara ve Alexandra birkaç gün sonra nihayet taburcu edildiklerinde Tatyana birkaç gün sonra evde kaptığı bir enfeksiyon nedeniyle beklenmedik bir şekilde hastaneye geri dönmek zorunda kaldı. Ancak artık kız kardeşi Elizabeth, Alexandra, Nadezhda ve Varvara'ya katılıp onları tanıyabilecekti. Ne de olsa doğmadan önce annelerinin rahminde biraz zaman geçirmişlerdi ve muhtemelen dünyada şimdiye kadar gördükleri hakkında dedikodu yapmaya can atıyorlardı. Dimitri ve Varvara her gece sırayla birkaç kez kalırken bir kız kardeş ebeveynin odasında uyudu. Çoğu zaman kendilerini bitkin hissetseler de bu kadar kutsandıkları için de çok mutluydular. Dimitri'nin kız kardeşi de ailenin beş neşe demetiyle ilgilenme ve boş yatak odasını işgal etme gibi yeni rutinlere alışmasına yardımcı oluyordu. Aile 4 aylık tedavi ve bakımdan sonra nihayet Mart 2008'de 5 çocuğa bakma sorumluluğunu da ekleyerek Moskova'ya dönebildi. Hayat biraz değişmeli. Dimitri 29 yaşında bir matematik profesörüydü ve Varvara bir müzik öğretmeniydi. Rus standartlarına göre fakir değillerdi ve durumları da hiç iyi değildi. Bu gerçeğe rağmen Varvara işini bırakmayı seçti ve hayatını kızlarını büyütmeye adadı. Çünkü bu her şeyi tüketen bir görevdi. Neyse ki belediye harekete geçti ve aileye yeni bir ev verdi. Rusya'ya geri döndükleri gün onları 4 odalı, tam donanımlı bir dairenin anahtarlarını teslim eden yetkililer tarafından havaalanında karşılandılar. Varvara'ya ayrıca devlet tarafından kızlara evde öğretmenlik yapması için bir harçlık verildi. Diğer kardeşler gibi kızların hepsi de farklı kişilikler sergiliyordu. Aileleri onları sürekli bir arada tutmak yerine bireysel olarak tercih ettikleri ve yetenekli oldukları alanlarda gelişmeye teşvik ettiler. Hepsi gürültülü olmasına rağmen bazı kızlar daha sessiz ve daha ciddiydi. Alexandra en güçlü lider gibi görünüyordu. Nadezhda ve Elizabeth ise okuyuculardı. Ancak tüm kız kardeşler şarkı söylemeyi seviyor gibiydi. Ebeveynlerin kızlarının çok çalışmasını istediği alanlardan biri de İngilizce öğrenmekti. Bu konuda onlara yardımcı olmak için Peppa Pig izlemelerine izin verildi.
Ancak bunun dışında başka bir televizyon programı izleyemediler. Bunun yerine kızlar her hafta kilise korosunda şarkı söylemeye teşvik edildi. Dinleri Varvara'nın rahmindeki bebek sayısını azaltmama gibi zor bir karar vermelerine yardım ettiği için kızlarını da aynı inançla büyütüyorlardı. Dimitri ve Varvara'nın gerçekleştirilmeleri gereken başka bir hayalleri daha vardı. Kızlara doğum yerlerini göstermek istedikleri için İngiltere'ye geri dönmek için para biriktiriyorlardı. Ayrıca sağlık personelinin hayatlarını kurtarmak için ne kadar büyük bir fedakarlık yaptığını anlamalarını istediler. Ebeveynler ikizlerin gerçekten minnettar olmanın ne anlama geldiğini anlamalarını istedi. Yıllar boyunca onlara personelin sayısız fotoğrafını göstermişlerdi. Ancak bir gün bu insanlarla yüz yüze tanışmalarını umuyorlardı. İngilizce bilgileri iyi iletişim kurmalarına ve hayatlarını kurtardıkları ve hayatta kalmaları için en iyi şansı verdikleri için teşekkür edebilmelerine yardımcı olacaktır. Neyse ki aile 2014 yılında İngiltere'nin Oxford kentindeki John Radcliffe Hastanesi'ni ziyaret edebildi. Orada 7 yıl önce doğumlarını denetleyen Dr. Lawrence'la tanışma ayrıcalığına sahip oldular. Kızlar ancak modern zaman mucizesi olarak tanımlanabilecek bir şeyi başarabilen doktorlara ve hemşirelere saygılarını sundular. Ayrıca hastaneyi gezdiler ve prematüre bebeklerin hayatta kalmasına yardımcı olan kuvözlerden biri gösterildi. Bu 5 kız tüm olasılıkları yendi. Doktorlar hayatta kalmalarını beklemiyorlardı. Ama yine de hepsi gelişti ve güzel genç hanımlar oldular. Bugün 15 yıl sonra hepsi farklı kişiliklere ve görünüşlere sahip mutlu gençler. Dimitri ve Varvara İngiltere'deki sağlık personelinin özverili uzmanlığına hala saygı duyuyorlar. Ancak bu 5 güzel kızı büyütmelerine izin verdiği için de kendilerini şanslı hissediyorlar. Bir çocuk bir hediye ise o zaman 5 tanesi mucizeden başka bir şey değildir.